Arkadaşlar, yeni videoyla hoş geldiniz. Bu video efsane olacak çünkü bu maçı kazanırsak 17.900 18.000 kupa olacağız. Benim kupam şimdi 17.999. Arkadaşlar, video arkasında bir kutu açtım. Ender, Süper Ender, direkt gizemli ve sonra efsanevi geçti. Destansı olmadan gizemli oldu arkadaşlar. Sonra Nani çıktı arkadaşlar. Sonra videonun arkasında 285 kupa yaptım ve 8 seviye yaptım. O yüzden bu maçı kazanırsak 18.000 kupa olacağım ve aynı anda belki buradan bir kutu açarım ve yan hesabımda bir kutular açacağız. İnşallah güzel bir şey çıkar. O yüzden ilk maçı girelim. Arkadaşlar, sizce çok hızlı ilerlemiyor muyum? Yani bir hafta önce 17.000 kupa olmak için bir maç kaldı. Atmıştım bu videoyu. Yani bir haftada 1000 kupa. Bence çok güzel. Maçımızı başladık. Atalım böyle. Herhangi bire karışık karışık karışık. Lan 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 lan. Ölmedim. Lan hayır ya. Kazanırsınız inşallah. Bull ve Frank var. İkisi de wasabili. Frank'ın wasabisi bence çok yani çok işlemiyor. Hadi Bull, hadi hadi hadi. Ya. Kaybettik bu turu. Bu maçı da yeni turu başladık. May'u öldürelim yeter. Ben burada pusacağım. Böyle herhangi bir atışlar atıyorum. Ve ultimi kullandım. Moy nerede? Moy moy moy. Ya Gray gitti. Hadi Gray'i öldürün bari, canı 812. Bunu da Frank öldüysen yani sana yuh. Kazandık bu maçı. Arkadaşlar, bu turu alan kazanıyor direkt arkadaşlar. İnşallah kazanalım bu turu ve 18.000 kupa alalım. Bu gitti baştan. Yani böyle bu maçı nasıl kazanacağımı emin değilim hala. Arkadaşlar öleceğim, öleceğim, öleceğim.